Ne dediğinizi farkında mısınız Vedat Bey? Ha? Tam 2 ay. 2 ay oldu karımdan haber alamıyorum. Nerede, ne yapıyor bilmiyorum. Bana ihtiyacı var mı bilmiyorum. Bakın Vedat Bey, karşıma geçmişsiniz. Azra'nın ölme ihtimalinden bahsediyorsunuz. Azra yaşıyor. Ve siz onu bana bulacaksınız Vedat Bey. Teşekkür ederim. Ha.
Beni emretmişsiniz Emirhan.
Emniyetten bir gelişme yok. Ne durumdayız?
Adamlar şehrin altını üstüne getirdi ama oradan da bir gelişme yok.
Öyle bir yere varamayacağız. Artık gizlilik yok. Açık oynayacağız. Yarın basın toplantısı düzenleyip Azra'nın kaybolduğunu duyuracağız, tamam? Gidebilirsin.
Nasıl isterseniz.
Ay Serhan, abini görmen lazım. Oturmuş koskoca adam sabahtan akşama kadar düğün videolarını izliyor. Yazık ya. Bence kafayı yedi o, biliyor musun? Yani benden söylemesi. Serhan bak sen de gözünü aç artık. Emirhan'ın kafası darma duman. Adam resmen dipte, görüyorsun sen de. Böyle zamanlarda güçlü olan kazanır. Sen şimdi ipleri eline aldın aldın. Alamazsan bir daha hiçbir zaman oturamazsın o koltuğa.
Melda, ben senin taht oyunlarınla uğraşmayacağım. Çekil git başımdan.
Gel. Ne oldu?
Emirhan Bey konuşurken duydum. Azra Hanım'ın kaybolduğunu basına açıklayacakmış.
Ne?
Oğlum o ne ya? Az önce gördüm, yemin ediyorum tanıyamadım. Meğer senin Defne'ymiş. Oğlum kız afeti devran olmuş.
Sen nereye kardeşim? Öğleden sonraki hastaları da bana kitlemişsin.
Defne'yle dışarı çıkıyoruz. Biraz dolanalım bakalım. Belki bir şeyler hatırlar.
Defne ile dışarı çıkıyorsunuz. Kardeşim sen fazla mı kaptırdın bu kıza kendini? Dışarı çıkmalar, gezmeler, tozmalar falanlar filanlar ha?
Ne alakası var Erkin? Kızın benden başka kimsesi yok. Hatırlamıyordu hiçbir şey. Onu bu durumda nasıl yalnız bırakayım?
Ben senin kaç yıllık kardeşinim. Hiçbir kadını bu kadar sahipleniyorken görmedim. Yoksa sen bu kadını...
Ben bu konuşmanın nereye gideceğini çok iyi biliyorum Erkin. Ama sen hiç meraklanma. Ben o işleri bırakalı çok oldu. Hadi ben kaçtım.
Göreceğiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok güzel oldunuz.
Teşekkürler.
Oo, makyajlar yapılmış.
Birazcık morluklarımı kapatayım dedim.
Çıkalım mı?
Çıkalım.